Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine çok severek e, oyaladığım yazmalarımdan bir tanesi var. Videolarda birçok kez kullandım. Şimdi kenarının çimenini bitirmek üzereyim. Güzel bir örnek seçtim kenarına. E, örneğin bitmeden sizinle de paylaşmak istedim. E, yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstereyim size. E, YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda benim tığlama ile ilgili daha önce paylaştığım püf noktalarımı anlattığım videomu bulup izleyebilirsiniz. Orada bütün detaylarımı anlatmıştım. E, bütün yazmalarımı ikişer zincir çekerek tığlıyorum. Bunda da aynı şekilde öyle yaptım. E, yazmamın kenarlarında çimenimi bitirmek üzereyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu elimde gösterdiğim son kenar. Son kenarında şöyle üçte biri bitti diyebilirim. E, ayarladığım iplerimi gösterip hemen modelime geçmek istiyorum. Yazmamın içerisindeki yeşil tonu Altın Başak dört yüz on üç numara yeşil tonuna çok uygundu. Bu rengi tercih ettim. E, içerisinde nar çiçeği tonları var. Nar çiçeği için seçtiğim rengim Altın Başak kırk beş numara. Şöyle. E, kahve tonu var. Kahve tonu için Altın Başak e, yüz on yedi numara. E, mor var. Mor için Altın Başak altmış üç numara. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir de pembe tonlar var. Şöyle gül tonları. Bunun için de Altın Başak doksan bir numarayı tercih ettim ben. Kullandığım tığım yirmi bir numara. Bu örnek için yirmi bir numara tığ tercih ettim. E, hemen şimdi modelimin yapılışına başlamak istiyorum. Zaten dediğim gibi üç buçuk kenar neredeyse çimenimi ördüm. Hemen birlikte çimenin nasıl örüldüğünü gösterip üstüne geçmek istiyorum. Şimdi çimenimde yaptığım kısmı bir göstereyim arkadaşlar. Böyle üç dallı bir çimen yapıyorum. Biraz yakından netleştireyim sizin için. E, bu çimenden yaptık. Aralarda ben on sekiz tane kirpikli trabzan bıraktım. Çiçeğim biraz iri oluyor. Bu nedenle on sekiz tane yeterli diye düşündüm ama siz istediğiniz sıklıkta ayarlayabilirsiniz bu şekilde. Köşeye bir tane mutlaka rast getirmeye çalıştım. Bu modelde köşede güzel oluyor diye düşünüyorum. E, köşeye rast gelmesi için de mesela on sekiz tane yapıyorsam köşeye rast gelmiyorsa eğer burada on yedide falan on altıda bırakıyorum. Burada da aynı şekilde e, böyle devam ettim. Şimdi şuraya kadar ördüm ben. Buradan hemen e, nasıl yaptığımı anlatarak çimenime devam edeyim. Şimdi ben yarım kaldığım yerden başlayacağım ama sıfırdan başlayacak olan arkadaşlar için ilmeğimizi oluşturuyoruz. Varsayalım ki benim tığımdaki ilmek de yeni oluşturduğum ilmeğim. Bir defa doluyorum, geliyorum tığ battımın altından giriyorum. İkişer ikişer çıkıyorum, trabzan yapıyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Geri dönüp trabzanımın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Yine bir tane zincir çektim, bir defa doladım. Bir yandakinden giriyorum. Bu şekilde ikinci trabzanımı da yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Geri döndüm, kirpiğimi düğümledim. Bir zincir çektim, bir kez doluyorum.
Aynı şekilde ben biraz önce de söylediğim gibi çiçek yuvaları arasında on sekiz tane bıraktım ama siz kendi istediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Ee, şimdi üst kısmın çiçeğini gördüğünüz zaman, e, çiçek hakkında fikriniz olacaktır. Çiçeğin büyüklüğü çünkü aralık konusunda önemli oluyor. Kaç tane oldu bir saymak istiyorum. on sekiz olmuş. Şimdi çiçek yuvasını yapalım. Bir tane zincir çektim, bir doladım. Sıradaki tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Üstüne bir tane zincir çektim. Yine bir defa doluyorum. Bir sonraki tığ battının altından girdim. Yine ikişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum. Geri döndüm. Burada kirpiğimi düğümledim. Bir zincir çektim. Bir doladım. Bir sonrakinden giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Böylece en son yaptığım trabzanın bir yönünde kirpikli, onun bir yönünde kirpiksiz trabzanım olmuş oldu. Üstüne burada bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Ters yönünü döndüm örneğimin. İlk yaptığım kirpiksiz trabzanımın tepesinden sık iğne ile altı zincirimi tutturuyorum. altı zincir şu anda birazcık dar gibi görünebilir. Üzeri yapıldığında düzgün oluyor arkadaşlar. Bir tane zincir çektim. Oyamın ön yüzüne geçtim. Sık iğne ile altı zincirimin önünden bir defa giriyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir defa doluyorum. İkişer ikişer çıkarak dört zincirimin boyuna uydurarak bir trabzan yapıyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Kirpiğimi düğümlediğim sık iğnem birinci. Yanına ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı. Altı tane yaptık. Şöyle bir düzeltiyorum. Yedinciyi yuvadan yaptım. Üstüne yine dört zincir çekiyorum. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıkarak yanına bir trabzan daha yaptık. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı sık iğnemi yaptım. Düzeltiyorum yine dalımı. Yedinciye yuvadan. Yine dört zincir çektim. Her çiçek yuvasında üç tane dal yapıyoruz. E, dört zincirimi çekiyorum. Bir kere doluyorum. Yine aynı trabzanımı yaptım. iki iki çıkarak yapıyorum trabzanımı. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir. Geri dönüyorum. Trabzanımın önünden girdim. Kirpiğimi düğümledim. İkinci sık iğnem. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci yuvadan yapıyorum. Ve şu alttaki trabzanımın önünden de bir defa kirpik düğümler gibi sık iğne ile giriyorum. Böylece daha muntazam bir görüntü ortaya çıkıyor. Üstüne bir zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yine bir tane zincir çektim. Bir doladım. Bir sonrakinden beş tane zincir çektim. Kirpiğimi düğümledim. Yine on sekiz tane olunca bir tane daha çiçek yuvası yapacağım. Daha önce yapmıştım, göstermiştim. Bu şekilde yazmamızın kenarını bir tur dolanıyoruz. Dediğim gibi benimki sadece yarım kenar kaldı. Modeli çok beğendim. Hemen yapmak istedim üst kısmını özellikle. Ee, bitmeden de sizinle paylaşmak istedim. Şimdi hemen e, çiçeklerinin yapılışıyla birlikte devam edelim. Nar çiçeği ipimle ilmeğimi oluşturuyorum çiçeğim için. Burada iki defa ipimi doluyorum tığımın üstüne. Biraz yakınlaştırayım sizin için. Sonra geldim arkadaşlar. Şöyle çiçek yuvasını göstereyim. Çiçek yuvasında düz yönünden değil, diğer, diğer taraftan girmemiz gerekiyor. Geldim arka tarafta ortadaki dalımdan giriyorum. iki, iki, iki çıktım. Yine iki defa doluyorum. Yine aynı şekilde iki, iki, iki çıktım böyle. Üstüne şuradaki ipten tutarak başlayacağım. İlk sefer birazcık zor oluyor. İki trabzanın birden önünden girdim, ipimi tuttum. Doladım. İkinci kez doladım. Üçüncü kez doladım. Dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu, on birinci, on ikinci, on iki defa doluyorum. Tığımın üstüne bu şekilde sardım. Bunun hepsini birden tığımı şöyle az bir şey oynatarak çıkıyorum. Sonra şöyle ayarlıyorum uzunluğunu. Gevşek bir şekilde düğümlüyorum. Bir tane daha zincir çektim üstüne. Yine aynı şekilde iki defa doluyorum. Geldim yuvaya. iki çıktım. iki çıktım, iki çıktım. iki defa doluyorum. Yine aynı şekilde.
Yine geldim. İki tane trabzanımın önünden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hepsini birden. Biraz tığınızı oynatırsanız daha kolay çıkar. Yaptım. Gevşek bir şekilde düğümlüyorum. Bir tane zincir çektim. İki defa doluyorum. İkişer ikişer çıkarak üç kere de yine iki defa doluyorum. Yine ikişer ikişer çıkıyorum. Yine aynı şekilde iki trabzanın önünden üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuz, on, on bir, on iki. Hepsini birden çıkıyorum. Düzelttim. Düğümledim. Üstüne bir tane zincir çektim. İki defa doladım. Yine ikişer ikişer çıkarak yan yana iki tane trabzan yapıyorum. İki dolayarak yapıyorum. Aynı şeyi tekrarlayacağım. on iki defa. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yine aynı şekilde dört oldu. Bu şekilde altı tane yapıyorum arkadaşlar ben. Düğümledim. Üstüne bir tane zincir çektim. Yine iki defa doluyorum. Yine bir sonraki iki trabzanımı yapıyorum. İkişer defa dolayarak yapıyoruz. Tek doladığınız zaman bu kadar hem dolgun durmuyor hem de daha kısa duruyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde önünden beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu, on bir, on iki. Şu anda beş tane oldu. Bir tane daha yapacağım. Onu hızlıca yapayım ben. Üst kısmını birlikte hemen dönelim.
Ben altıncıyı da yaptım arkadaşlar. Burada üstüne bir tane zincir çekiyorduk zaten. İki tane çekiyorum zincir. Geldim buradaki dalımın ucundan iki zincirimi tutturuyorum sık iğne yaparak. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Oyamın düz tarafını dönüyorum. Düz tarafta şu alttaki çektiğim iki zinciri trabzan gibi düşünüyorum. Önünden girdim. beş zincirimi de böyle kirpik gibi düğümlemiş oldum. Şimdi bir defa doladım. Şurada iki tane trabzanım vardı benim. Bu iki trabzanın iki trabzandan giriyorum. Hatta şöyle biraz ortalı girelim şöyle. İkişer ikişer çıkıyorum. Üstüne yine beş zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Geri dönüyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir defa doladım. Şimdi şurada bir tel var ortada, ipim. Onun ön tarafından giriyorum. Yine iki iki çıktım. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine kirpiğimi trabzanımın önünden düğümledim. Bir defa doluyorum. Bu sefer ipin diğer tarafından. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir defa doladım. Yine trabzanlarımın birinin tepesinden iki iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümledim. Bir defa doladım. İpin bir yönünden giriyorum. Biraz ip saracağım. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir defa doladım. İpin diğer tarafından. Şu aradaki ipten bahsediyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir defa doladım. Trabzanlarımın tepesinden. Yine geri döndüm. Kirpiğimi tutturuyorum. Bir zincir çektim. Bir doluyorum. Zaten sırayı bir kavradığınız zaman hiç saymaya gerek kalmıyor. Hemen yapabilirsiniz. Bu şekilde devam ettim. Yine bir defa doluyorum. İpimin diğer tarafından. Yani boşluklarda iki tane oluyor. Düzenli dursun diye ben ipin sağına ve soluna yapıyorum. Daha güzel dursun diye. beş tane zincirimi çektim. Kirpiğimi düğümledim. Bir defa doluyorum. Yine aynı. beş zincirle kirpiğimi yapıyorum. Bir defa doladım. Üst kısmı dar gibi görünebilir ama bittiği zaman tam geliyor. Ondan emin olabilirsiniz. Bir örneğin sayılarını düzgünce ayarlamadan sizinle paylaşmıyorum. Bu da yine benim sayılarını örnek mendilinin kenarında ayarladığım modellerden biri. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Güzel bir model.
Çeyizlik ağır bir model bence. Bir ara hep bu kahve tonlu yazmaların kenarına kahve krem kaynana bohçası için yapılıyordu. Kayınvalideler için yapılıyordu. Çok yapmıştık bir zamanlar bu, bu örneğin kahve tonlu olanlarını. Yine bir defa doladım. Şuradayım şu an, göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Kirpiğimi düğümledim. Bir defa doluyorum. Şimdi şuradaki trabzanımın tepesinden giriyorum. Bu biraz zor oluyor. Biraz altta kalıyor. Heh. Yine iki iki çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Başka hiçbir şey yapmadan diğer dalımın ucuna geldim. Sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne de yine sıkıca bir zincir çektim. Burada ipimi keseceğim. E, ipimi kesip yakıp ütüleyip göstermek istiyorum size. Oyam bittiğinde bu şekilde olacak arkadaşlar. İnşallah bittiği zaman sizlerle biten oyam videosu da çekip paylaşmak kısmet olur. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Dediğim şekilde yaparsanız gösterdiğim sayılarla benimkiyle aynı olacaktır. Şimdiden herkesin ellerine sağlık.